donmuştu pencereme konmuştu mini mini bir kuş donmuştu pencereme konmuştu aldım onu içeriye cik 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 ötsün diye pır pır ederken canlandı ellerim bak boş kaldı pır pır ederken canlandı ellerim bak boş kaldı Mini mini bir kuş donmuştu pencere Mini mini bir kuş donmuştu Pencereme konmuştu Aldım onu içeriye Cik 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 ötsün diye Pır, pır ederken canlandı Ellerim bak boş kaldı Pır, pır ederken canlandı Ellerim